Buriram gibi yerlerde öğretmenlik sorun olmuyor anladığım kadarıyla. Şöyle, e, burada biz bir e, seminere gittik. Bangkok Kasetsart University diye e, bir tane üniversitede Ba- Bangkok'ta bir tane öğretmenlik semineri gibi bir seminer ayarlamış okul. Biz de ona katıldık. Orada da İngilizce öğretmenliği ile alakalı olarak işte Taylandlıların özelinde bir sunum hazırlamışlar. Bize onun eğitimini verdiler böyle üç dört saat süren bir şeyde, detayda. E, Tayland'da İngilizce öğretmenliği yapmanın artıları ve eksileri neler ve yabancılar burada yaparken nelere dikkat etmeli diye. E, orada benim en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. E, normalde şey dedi, e, ilkokul öğrencilerine B bir seviyesinde, B iki seviyesinde e, konuşan ki, e, öğretmenler öğretmenlik yapabilir. Çünkü onlar ilkokul öğrencilerini zaten öğretecek gibi bir kriter e, koydular. Mesela bu benim ilgimi çekti açıkçası. Normalde çünkü bizde şöyle bir anlayış var. Ben bazen yorum, videolara yorum da geliyor. Bazen beni tanıyan insanlardan da ben e, yorum olarak alıyorum.